Bilmiyorum, bugün sabahki videoyu gördünüz mü? Yapmış olduğumuz el işi ürünleri paylaşıyoruz. Genelde çok fazla alan olmuyor. Şimdi normal şartlar altında gönül ister ki kendimiz de aslında kafelerle, çünkü tanıdığımız kafeler var. Kendimiz de kafelerle anlaşalım ve Efe Aydal Kermes diye sadece bizim seyircilerimize özel bir kermes yapalım. Bir iki kere denedik onu. Ancak millette para yok. İnsanlarda para yok abi. İnsanlarda para olmadığı için sadece en ucuz şeylerden alabiliyorlar. Premium pahalı şeylerden, ki çoğu öyle oluyor, alamıyorlar. Ancak bu tür kermeslere gittiğimiz zaman buraya başka yerlerden de özellikle yabancılar falan da geldiği için o tür şeyleri yabancılar alıyor zaten genelde. Maalesef. Maalesef durum bu yani. Ama merak etmeyin arkadaşlar. O en azından yabancılardan bize girecek olan parayı çarçur etmeyeceğiz. Rakıya falan basmayacağız. En azından o yani. Maalesef o da çok üzüntü verici bir şey. Yani mesela filmle ilgili de konuştuk. Film yapımcısı bir arkadaşla da bugün konuştuk. Çoğu kişi de zaten bunu söylüyor. Millette para yok diyor mesela, sinemaya gitmiyorlar diyor. Millette para yok diyor. Film prodüksiyonluğu yapmıyorlar artık diyor. Riske atmak istemiyorlar artık parayı diyor. Kimsede para yok artık diyor yani. Bu tür şeylerde de, bu tür sanat türü, el işi vesaire türü şeylerde de işte çok aşırı pahalı geliyor insanlara. Evet ama şöyle bir şey var, biliyor musunuz? Çok ilginç. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Türkiye'de bu tür şeyler lüks olarak kabul edildiği için kitap vesaire de mesela kitaplar çok pahalandı ya. Kitaplar da çok pahalandı. Bu tür şeyler lüks olarak kabul ediliyor. Sinemaya gitmek vesaire de lüks olarak kabul ediliyor. Millet indiriyor genelde. Baktığınız zaman alım gücüne göre yüksek fiyatlar gerçekten. İnsanların çünkü gerçekten alım gücü kalmamış. Zaten mesela bir Migros'a girdiği zaman binlik olmamasına imkan yok. 3 tane şey alınca binlik oluyor. Sürekli zaten bir yerlere 1000 lira veriyoruz. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Yolda yürüyorsun, sürekli sağa sola 1000 lira veriyorsun. Bunların hepsi çok yüksek paralar geliyor. Hepsi lüks geliyor. İnsanlar alamıyor. Eyvallah. Ancak işte işin ilginç yanı şu. Çünkü mesela bak bu niye önemli biliyor musunuz? Bir iş yeri açacaksın. İnsanda para olmayınca nasıl döndüreceksin o iş yerini? Bakın o kadar çok görüyorum ki ben bunu. Adam çiğ köfteci açıyor. Bir ay iki ay dayanamıyor. Bir ay iki ay dayanamıyor, hemen kapatıyor. Aktar açıyor. Bir ay iki ay dayanamıyor, hemen kapatıyor. Fotoğrafçı stüdyosu açıyor. Bir ay iki ay dayanamıyor, kapatıyor. Bir sene içerisinde belki 4-5 kere aynı dükkan el değiştiriyor. Abartısız. En aşağı 4 kere el değiştiriyor. Bir sene içerisinde. Ama diğer tarafa tırnak center açılıyor. En çok parayı onlar kazanıyor. İnsanların standart şeyler almaya paraları yok. Az önce söylediğim şeyleri almaya paraları yok. Onların hepsi lüks ama çatır çatır sigara alıyor herkes. Çatır çatır alkol alıyor. Onları da geçtim.
Bu tür tırnak vesaire gibi lüksler. Neden? Çünkü çok zengin var. Bir de çok fakir var. Çok zengin insan var. Yani o tırnak, o önemli bir şey. Abi hepsini geçtim, kumar. Fakir insanın, yani soruyorsun, fakir de değil hatta, orta orta. Orta gelirli. İşi gücü olan insan yani. İşi gücü olan insan orta gelirli. Şu saydığım hiçbir şeye parası yok. Hepsi lüks ama kumara parası var. Oğlum sen kovboy şapkalı ağzında puro alan petrol baronu musun amına koyayım? Kumar senin neyine? Kumar senin neyine? Geri zekalı. Evini, ailesini yok ediyor insanlar. Eğitimli eğitimli insanlar bunlar arkadaşlar. Cahili evet. Cahili de öyle. Ama bunlar eğitimli falan insanlar. Evini, ailesini yok ediyor. Evini, ailesini yok ediyor. Şurada mesela bir sinemaya git desen pahalı der ama. Önceliklerimizi çok karıştırıyoruz. Ben de öyle karıştırıyorum ya. Bak bugün gene Japonca çalışacaktım sözde. Günlük çalışıyorum ama her seferinde unutuyorum. Çünkü telefonu elime aldığım zaman dur lan Instagram'dan mesaj var mı? Instagram'da biraz şöyle şey yapayım. Scroll yapayım falan. Millet ne paylaşmış? Ondan sonra benim attığım fotoya like var mı? Salak salak ona vakit harcıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum gün bitmiş. Japonca ya çalışırız kanka çalışırız kanka. Aha gün bitti. Ne ara bitti amına koyayım. Ne ara bitti? Ulu Türk tırnak bana hiç çekici gelmiyor, çok boş bir şey demiş. Diğeri de iğrenç gözüküyor ve hijyenik de değil ama onların ütopyasını erkekler beğeniyor, bu yüzden yapıyorlar demiş. Çok doğru söylüyorsun. Ben de kafayı yiyorum. Yani vardır illaki. Tırnağı çok acayip saatler falan var harcıyorlar. Tırnağı çok güzel hemen düşeyim diyen erkek var mı bilmiyorum. Büyük ihtimal kendi kendileri için yapıyorlar veya birbirlerine hava atmak için mi yapıyorlar? Kendilerini iyi hissetmek için mi yapıyorlar bilmiyorum. Ama ondan daha komik bir şey söyleyeyim size. Dudak şişirmek. İnsanlara anlatamıyorsun ki. Normal olarak, doğal olarak dolgun dudak güzeldir. Ama sen onu yapay yaptığın zaman bunun her daim, her zaman için kesinlikle %100 yapay olduğu bellidir. Onu oraya koyacağın memene koy amına koyayım. O bak, bunu da söylettiniz bana. Bunu da söylettiniz bana. Şu an eril düzen oldum yani. Dudağını enjekte edeceğine oğlum memene enjekte et. 2 santimetre küp daha büyük memen olsun ama dudağın olmasın ama. Şu sizce güzel mi? Bu güzel mi sizce? Harbiden mesela aynaya baktığın zaman aa ne güzel oldu falan mı diyorsunuz? Ciddi mi? Büyük ihtimalle. Çünkü mesela harbiden araba pompası şişirilmiş gibi erkekler var. Bariz bir şekilde steroid basıyorlar. Bariz bir şekilde iğne basıyorlar. Yani herkes, yani yolda geçen herkes, kimse şey demiyor. Oo ne seksi erkek demiyor. Herkes amma iğne basmış diyor. Karşısı böyle baktığı zaman American Psycho gibi büyük ihtimal. Kendi kendini turn on yapıyor. Kendi kendini tahrik ediyor herhalde. American Psycho da öyle diyor ya. Efe Bey son zamanlarda çok kilo aldım, lütfen diyet tavsiyesi. Benim yaptığımı yap. En güzel, ben iki diyet birine uyguluyorum arkadaşlar. En güzeli o. Birincisi keto diyet. Keto diyette ne diyordu o arkadaş? Protein alabiliyorsun, yağ alabiliyorsun. Karp yapmayacaksın ama. Karp yasak. İkinci diyet de makarna diyeti. Onda da yağsız makarna sadece yiyebiliyorsun. Salata vesaire. İşte ben iki diyeti birleştiriyorum. Et, yağ, makarna, karbohidrat hepsini birden yiyorum ama işe yaramadı şimdiye kadar. <laughs> Meydum Keto. Keto diyetinin kurucusu olan Meydum Keto'ya buradan saygı duruşu abi. Bulk dönemi. Benim her dönemim bulk dönemi. Ben 10 senedir bulk dönemindeyim. YVM Hawking. Oo reis O7. Demiş ki Onurcan'a tablet reisten bahsediyor. Yakışmış ama dudak dolgusu demiş. Ne dudak dolgusu? Which dudak dolgusu? Onun doğal. Onun doğal. <laughs> Ne alakası onun doğal? Bir şey mi demeye çalışıyorsun sen? Sen tablet reise bir şey mi demeye çalışıyorsun yani? Eldivenle halter kaldırıyor falan mı demeye çalışıyorsun tablet reise? Ben onu yakından tanıyorum. Tablet reisi yakından tanıyorum. Çok güzel bir arkadaşımızdır ve asla asla ama kat'a eldivenle halter malter kaldırmaz. Aynı yaşlıyız, 40'tan sonra kilo vermek zor. Evet. Bir de yiyince de kilo vermek zor. Öküz gibi, benim gibi öküz gibi yediğin zaman da kilo vermek zor. Ben profesyonel mukbangçiyim ama kamerasız. Mesleğiniz ne diye sordukları zaman öyle diyorum. Mukbangçiyim, kamerasız ama. Su orucu hakkında ne düşünüyorsun abi? Su orucunu ben hiç şey yapmadım. Onu sporcular yapıyor genelde. 3 gün oluyor. Ben kendim düşünmüyorum. Ama yapıp da memnun kalan çok tanıdığım insan var. Su orucu dediği. Zaten mesela orucun faydaları falan filan diyorlar ya. İşte o orucun bilim adamları tarafından bulunmuş olan faydaları falan dedikleri her şey asıl su orucu. Arada çok büyük bir fark var. Yani bizim oruç dediğimiz olay ile su orucunun çok büyük farkı var. Yalnız ben zaten istesem de yapabilir miyim bilmiyorum. Su orucu. Su içerek challenge. Challenge mı? Para verin yapayım. Para verirseniz yaparım. Su orucu. Şey yapalım. Kickstarter'dan. Aa yapalım mı? Su orucu challenge. Su orucu challenge yapalım mı? 3 gün ayarlayacağım kendime. Ama işte şöyle bir şey var. Ben mesela yemediğim zaman hiçbir fonksiyonumu yerine getiremiyorum. Sadece öküz gibi yememem lazım benim. Su orucu benim kabul olur. Susuz duramam. Yok, tam tersi. Su orucu su içiyorsun sadece. Sadece su içiyorsun. Ben çok hızlı standby'a geçiyorum abi. Diğer insanların öyle olmadığını fark ettim. Selam, IBAN attım. Köpeğimiz Mickey Mouse çok hasta. Klinik borcu için 31.00.00 bin TL'ye ihtiyacı var. <laughs> 50 TL çalışır benden. Bir gün açalım abi. YouTube'da yayın. Telefonla. 3 gün. 3 gün aralıksız yayın açacağız. Hedef o. Eğer mesela şöyle olacak. Şu kadar zamanda bağış gelmezse su orucunu bitiriyorum. Hedef 3 gün. <laughs> O oruç biter ki. Sabaton aynen. Bu şey. Orucaton. Orucaton. <laughs> Kural olacak mesela. Her işte verdiğiniz şu kadar para, her verdiğiniz şu kadar para için şu kadar uzatıyorum su orucunu. Max 72 saat ama. Verdiğiniz her şu kadar para için şu kadar uzatıyorum. Su orucu baton. Aynen, su orucu baton. Mesela bak şu da çok ilginç. Para gene yok. Tamam mı? Ama eline geçen ilk parayla Acayip pahalı böyle 4000-5000 liralık ayakkabı alıyor. Bak hiç yapmayacağım işler. Bak Elon Musk kadar zengin olsam dahi yapmayacağım işlerdendir. Şunu demiyorum. Pahalı ayakkabı almam demiyorum. Çünkü harbiden şeyini veren ayakkabılar var. Ne bileyim dağcılık vesaire ayakkabısı. Bilmem ne ayakkabısı. Harbiden parasının hakkını veren ayakkabılar var. Ama abi görüyorsun. Sadece ve sadece görüntü. Sadece ve sadece şekil. Ulan diyorsun senin ayranın yok içmeye. Bu insanlar neden böyle bilmiyorum abi. Yani şunu söylediğim adam zengin birisi de değil. Sadece işte çevredekilere hava atabilmek için. Zengin gözükebilmek için. Ben şunu da anlamıyorum. Ulan abi. Bak abi beyaz adamın farklarından bir tanesi. Zengin dahi olsalar kendilerini fakir gösterirler. Bu tayfada ama tam tersidir. Bunlar fakir oldukları halde kendilerini zengin göstermeye çalışırlar. Ama sırf o yüzden başlarına çok büyük bela alırlar. Herhalde itibar mı oluyor? Ama yani dövüp alırlar senin eline o ayakkabıyı. O tür ortamlarda ayakkabıyla, pahalı ayakkabılarla falan, pahalı giysilerle falan hava atarsan dövüp üstünden giysini alabilirler. Yani ben gerçekten çok çok mesela zengin bile olsam gene giderim abicim Decathlon'a. Ya da ne bileyim Flo'ya bilmem nereye. FP ayakkabı alırım gene. Bana yetiyor. Ben 5 senedir falan kullanıyorum. Benim maddi durumum iyileşti dediğim 2018'dir. 2018'den itibaren maddi durumum iyileşti dediğim dönem oldu abi. Hans Bilal videosu tutmuştu. Hans Bilal ekonomi nasıl düzelir? O video tuttuğundan itibaren artık ben fakirlikten ya da işte durumu kötülükten durumu iyi insana terfi ettim. Transfer oldum oradan. Çünkü birkaç şey birden denk geldi. Şimdi diyeceksiniz Amerika'da kazandığım paralar ne oldu? Amerika'da kazandığımız paralar hızlı bitti. Burada çünkü televizyon aldık, bir şeyler aldık. Geldikten sonra harcadık. Yani boşa harcamadık da işte bir şeyler aldık. Eve meve bir şeyler aldık. O para hızlı bitmişti. Bir videoda nasıl düzeldi? İşte birçok şey üst üste geldi. Tam o sırada mesela dolar arttı. Tam o sırada takipçi sayım arttı. Sonra da çok kısa bir süre sonra da YouTube şey açtı. Şu paralı abonelik muhabbeti var ya. YouTube onu açtı falan filan derken hepsi böyle çok kısa süre içerisinde arka arkaya geldi. Ben şeyi hatırlıyorum. Ayda 5000 lira kazanmaya başlamıştım. Diyordum ki uff. Hatta o zamanlar kilo aldım, şişmanladım. Gittim o sırada mavi cinsten palto aldım. Sonra kendimi bir gördüm mavi cinsten palto böyle ama şişko. Dedim herhalde zenginler böyle. Zenginler böyle 5000 lira. Az para değil. <laughs> Aylık 5000 lira. O zaman topluca tam o dönemde böyle topluca 8000 lira falan gelmişti bana. O 8 bin lirayla ihtiyacımız olan her şeyi aldık. Çünkü mesela o noktaya kadar şeyi düşünüyorduk. İşte mesela bot lazım. Yaş gününde bize alınıyor. Tamam, yaş gününde hediye mediye alınıyor. İşte pantolon bilmem ne. Dedik ki abi bu botlar pahalı. Annem bir tanesini almış olsun, babam bir tanesini almış olsun falan. Onu falan düşünüyorduk ama olmadı. O sırada işte o 8 bin lira gelince Decathlon'a gittik. Böyle en iyi yağmurluk iki tane. Yani bir bana bir eşime. İşte dağcılık, dağ ayakkabısı bilmem ne, pantolon bilmem ne falan filan falan filan. Hepsi birden bir sürü şey aldık. Hepsi birden 1000 lira tuttu. Ondan sonra dedik o para var nasılsa, yan tarafa gittik. Oradan da Sony ilk Bluetooth Sony speaker, ilk Bluetooth speaker'ımı aldım. Bir de bir tane daha küçük Bluetooth bir kulaklık aldım. Bir de ufak bir power bank aldım. O çok pahalı değildi. O 3000 lira tuttu. Hatta daha fazla tuttu. 1200 lira tuttu. <laughs> 3 tane şey.